Ne oldu? Uyuyamadın mı gerçekten? Evet, hava biraz fazla sıcak. Haklısın bu konuda. Klimayı açabiliriz istiyorsan. Dokunur mu? Sen bilirsin. Benim zaten uykum gelmemişti. Sen öyle dayanamayacak gibi olunca yanına uzanayım dedim. Anladım. Ya işte. Olur, konuşabiliriz. Ne konuşacağız? Laflayalım, okey. E tabi en son böyle uzun vakit geçirdiğimiz belki yıllar olmuştur yani. En son çocukken yatıya kalmıştık birbirimizde tabi. Bayağı vakit geçti yani. E yani liseden sonra açıkçası tam bir kaşar olduğun için. Yani üniversitede ne aradın ne sordun yani haftada bir sadece ya erkek arkadaşım böyle yaptı diye arıyordun yani. Genelde açmıyordum zaten. Üniversitede çok çekilmez bir kızdın yani. Sadece yaz tatillerinde görüştüğümüz için çok memnun oluyordum. Ya yerin her zaman bende ayrı. Ama yaz tatilinde hayır öyle demek istemiyorum. Demek istediğim şey başka. Anlatmak istediğim şey şu, sen üniversitedeyken bambaşka birine dönüştün yani. Bu özgürlük sendromu dedikleri bir şey var yani, üniversiteye gidince inanılmaz değişim yaşayan insanlar için kullanılıyor bu genelde. Halbuki öyle küçük bir şehirden falan da gitmedik yani. E tabi yani. Üniversitede de mesela hiç yanıma kalmaya gelmedin. Hatta yanıma gelmedin yani. E ben geldiğimde de almadın eve. <laughs> Yani tabii ki. Yani açıkçası birkaç haftalık sevgiline tercih ettin. Kaç yıllık arkadaşını. Neyse, geçmiş gitmiş durumlar. Şimdi bunlardan konuşmayalım hiç. Aa. Hadi ya. Bilmiyordum ben onların ayrıldığını açıkçası. Yani sanki. Evet sanki böyle hep bende gözü vardı gibi ben de öyle hissediyordum ama yani çok açıkçası yani not my type. Yani biraz. Yani gerçekten beni biliyorsun. Ben kadında saça çok önem veririm. Mesela senin şu saçların İnanılmaz güzel çünkü bakıyorsun. Boyatmadın bir kere, yani saçın yıpranmadı. E tabi öyle saçma sapan şekillere sokup da kırmadın genellikle saç tellerini. Ve bakımını hiç aksatmıyorsun ve boyu gerçekten olması gerektiği gibi, yani belinin biraz üzerinde kalıyor şu an ama biliyorsun ben bele kadar saç severim. Yani kızın hep saçı ensesindeydi biliyorsun, ben sevmiyorum. Yani sevmiyorum çok. Ne yapabilirim ki? Aa evet. Evet. Ya işte bakalım. Ne zaman, yarın mı? Cık, yarın olmaz ya. Üf, hiç evden çıkasım yok yarın. Ya tamam sıkılıyorsundur da. Tamam peki bir kahve içmeye çıkabiliriz dışarı. Kahveyi evde yapabileceğini ben de biliyorum. Ne yapalım yani, gece kulübüne mi gidelim? Hiç kulüplük havada değilim bu arada. O kıza dayanamıyorum, bir de onu mu çağıracaksın gerçekten? Size iyi eğlenceler, ben evimde mutluyum. Ne? <laughs> Saçmalama. Hayır, saçmalıyorsun şu an. Açıkçası yani. Kesinlikle öyle bir şey yok. Hayır, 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 hayır. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ya bazen katlanılmaz biri oluyor evet. Ama benim için o bazen dediğimiz anlar çok fazla. Uyuşmayabiliriz. Herkesin herkesle anlaşmak gibi bir zorunluluğu yok. Ben salak insana tahammül edemiyorum. Ve o kızın tek derdi yani kaç bardak bira içtiği, kaç kişiyle seviştiği falan filan beni ilgilendirmeyen konuları sürekli dillendirmesi ve bunu kalabalık ortamlarda dile getirmesi. Ah, yani ne demememizi bekliyor ki yani? Tamam en kaşar sensin mi değilim yani. <laughs> Bu gerçekten itici yani. Bu, yani tamam okey. Ama biliyorsun ben erkeklerde de kadınlarda da böyle işte ya şu kadar kızla seviştim, bu kadar erkekle yattım olaylarına ya bu kadar çok dillendirilmesine karşıyım yani. Okey, en playboy biziz. <laughs> Hadi canım orada. Ya beni biliyorsun, ben çok böyle uzun ilişki adamı değilim aslında. Yani şu ana kadar ilişkilerimin hepsi uzun olsa da. Ya tamam yani şu ana kadar ilişkilerimin hepsi uzun olmuş olabilir ama aslında şu an aradığım şey bir uzun ilişki değil.
Ya böyle daha çok takılmak istiyorum. Biraz da zevkine varmalıyım yani. Yok kimle dışarıdasın, yok kıskançlıklar falan. Ya böyle bağ olmadan biraz takılma taraftarıyım sadece. Ya seks olabilir tabii ki. Yani ona hiçbir şekilde olamaz diyemem. Ya zaten ona olmaz demem yani. Ama tek amacım da yani seks değil, ondan bahsetmeye çalışıyorum. Evet yani biliyorsun. Böyle ortak zevklerimiz olması lazım ya da ortak bir konuda buluşabilmeliyiz yani. Ki biliyorsun benim her konuda fikrim vardır. O yüzden ya ben ortak konuşacak bir konu bulamayan insanlar bilmiyorum yani. Kendilerinde sorun var bence. Ben o konuda kendimi sorumlu görmüyorum. Ya beni biliyorsun. Beni biliyorsun. Beni çok iyi biliyorsun. <laughs> Tabii tabii. Aynen öyle. Seninle mi? Ya dürüst olmak gerekirse tabii düşündüm daha önce bunu. Ama ya birbirimizi bu kadar çok tanıyor olmamız sanırım büyük bir handikap. Ya ben senin geçmişini çok iyi biliyorum. Sen benim geçmişimi çok iyi biliyorsun. Yani birbirimizde keşfedebileceğimiz yeni bir durum yok. E tabii yani biraz da sonuçta birini ya biriyle vakit geçirmeyi neden çok seversin? Ya aynı şeyleri yapıyorsundur. Aynı şeylerden zevk alıyorsundur. Ya da ne bileyim işte sohbeti sarıyordur veya öyle şeyler işte ama ya biriyle neden ilişki yaşıyorsun konusunda biliyorsun ben insanları keşfetmeyi severim. Ve yani sen de açıkçası keşfedecek pek bir şey kalmadı. 7 yaşından beri beraberiz. Yani üniversite dönemin hariç ayrıldığımız bir dönem olmadı hiç. Yani bir durum, yani neye trip atacağını, neye sinirleneceğini, neye çok sevineceğini, neleri çok sevdiğini her şeyi biliyorum yani. Örnek veriyorum şu an bir ilişkiye başlasak sana yıl dönümü hediyesi ne almam gerektiğini çok iyi biliyorum. Ne almamam gerektiğini daha da iyi biliyorum mesela. Evet, evet. Ya kesinlikle teknolojik bir şeyden hoşlanmıyorsun. Sana hediye kartı aldım diye bana trip attın. 3 hafta. Doğum gününde sana hediye kartı aldığım için bana trip attın. Yani üniversitede olduğun dönemdeydi. Zevklerin çok değişmişti. Ne alabileceğime dair açıkçası kafa yordum ama ya şahsen bana hediye kartı alsan çok hoşuma giderdi yani. Ya tabii saçmalama, hediye kartı almak ve nakit para vermek aynı şey değil.
Neyse. Evet, gerçekten harikasın yani. Ya evet, şu an mesela düşündüğüm zaman çevremdeki çoğu kızdan farklısın bir kere. Ya bu reddedilmeyecek, yani su götürmez bir gerçek. Zaten o yüzden seninle çok iyi anlaşıyoruz ya. Ya sana çekinmeden her şeyimi anlatabiliyorum. Sen bana çekinmeden her şeyi anlatabiliyorsun. Bazen birbirimizi arayıp saatlerce boş yaptığımız oluyor. Bunu her insanla yapamazsın. Evet, yani o yüzden kesinlikle zaten en iyi arkadaşımsın onda. Hiç bunu kesinlikle reddetmiyorum yani. Evet, en iyi arkadaşınla evlen muhabbeti. Evet, biliyorum. Ya bak, belki de o doğru olabilir biliyor musun? Mesela yani en yakın arkadaşınla flörtleşmek, bir ilişki yaşamak değil de yani doğrudan evlenmek çok mantıklı ve çok iyi olabilir. Çünkü evlilik ve ilişki dönemi biliyorsun çok farklı. Yani mesela çok iyi tatillere gidebiliriz çünkü ikimiz de ne sevdiğimizi biliyoruz. Ve hemen hemen aynı şekilde tatili seviyoruz. İşte sinemaya çıksak akşam kesinlikle net bir şekilde işte bu film deyip aynı anda aynı filmi gösterebiliriz. Ya da işte bir restoranda yemek yemek istersek şuraya mı gidelim buraya mı gidelim kararsızlığında kalmayız çünkü favori restoranlarımız var ve ortak. E tabii ki yani o yüzden böyle düşününce bir mantıklı gelmedi değil ama evlilik adamı değilim şu an. Hayır, şu an kesinlikle değilim. Şu an kendimi evliliğe hazır hissetmiyorum. Yani sen de aldatılmak istemiyorsan eğer. <laughs> Yok, biraz daha takılmalık dönemlerimdeyim şu an. Vurucu değil. Ay şaka yapmıyorum. Sen niye bana yürüyorsun? Ne oldu, yoklukta mısın bu ara? He, yani öyle düşünmen gerekirse evet. Gözüm kapalı evlenmek isteyeceğim birisin canım. Bir kere yani tip olarak hoşuma giden bir yapın var. Güzel bir kızsın zaten. O yüzden hiç boş kalmıyorsun. Şu aralar nasıl bu kadar boşsun bilmiyorum yani. Bir 7 aydır falan herhalde bir ilişkin yok. Ya abartma sen de. Yani one night stand'leri saymıyoruz, evet. Onlar sayılır mı canım, saçmalama. İlişki dedim. Yani. İlişki dedim, cinsel ilişki demedim. E peki tamam. Sustum. Hadi gel yatalım artık. Tatlı rüyalar.